Bir kere de ayağınla. <laughs> At. At anneciğim ayağınla. Gol. Alkışla kendini oğlum. Aferin sana anne. Getir annem. Getir getir getir. Koy buraya anneciğim. Koy önüme. Aferin. Şişir bakayım ben de göreyim hadi oğlum.
Alo.
Hadi şişir anneciğim, nasıl şişiriyorsun?
Ay.
İyi. Şişir anneciğim.
Bam.
Bam, orası patlamış değil mi? Evet, bam olmuş.
Bam.
Hadi şişir anneciğim. Şişir bakalım. <laughs> Aferin Ahmet Eren.
Adade.
Oldu mu oğlum?
Adade.
Oldu değil mi anneciğim? Ay. Hadi biraz kalk. Nerede e var? Getir bakayım bana, nerede e var? Topta mı var e? Hani anneciğim topun hiçbir yerinde e.
Ay.
Ha, burada bu var. Buna e mi olmuş oğlum bu?
E.
Tamam, o zaman bunu sileriz, tamam mı? Hadi git oyuncaklarınla oyna şimdi. Ay. Ay. Aa.
M.
Bana bir tane araba göster bakayım orada. Düdük göster. Aferin oğluma ya. Anneciğim orada hav hav var mı? Hav hav var mı orada? Bana bir göster bakayım.
Ay.
Bakalım hav hav neredeymiş anneciğim? Göster bakalım hav hav nerede? Bul bakalım hav hav orada.
Ay.
Var anneciğim orada, ben görüyorum şimdi. Hani hav hav?
Ay.
Göster bakayım bana. Aferin benim oğluma. Evet anneciğim.
Ay.
O ne anneciğim?
Ay.
O ne? Adı ne onun?
Anne.
Anne değil o.
Baba.
Baba da değil anneciğim.
Didi.
<laughs> Dede de değil.
Didi.
Hav hav.
Ati.
Aa, niye atıyorsun annem? Ya atılır mı ama oyuncak?
Ati.
Bana şimdi onların içinden bir tane top göster ya. Ben top görmek istiyorum.
Ay.
Hani nerede top anneciğim?
Ay.
Göster bakayım, al eline. Aferin. Peki Ahmet Eren, senin atın nerede anneciğim? Atını getirebilir misin bana? Kulakları olmayan atını. Atın at at. Nerede? Hadi bakalım. Aa.